Herkese selamlar. Ben sizlere bugünkü Elazığ koşuları ile ilgili yorum ve analizlerimi paylaşacağım. Yorum ve analizlerime geçmeden önce ben kısaca böyle bir pazartesi programını değineceğim. Birinci altılı ganyanla alakalı ben kendim şahsen çok yani şey olmuyorum. Bazen ikinci altılı ganyana hedef yapmıştım. O gün için de öyleydi. Çılgın Eme geldi. Yani favoriyle başladı. Arkasına Öztek Bey geldi ki ben burada Güven Ağa'ya kombine bahislerimde de vardı. Biraz fazla da oynadık Güven Ağa'ya. Beklentiyi karşılamadı demeyelim de. Yani atlayacaktın abi ya. Oğlum Kayra'ya liderliği vermeyecektin. Atlayacaktın yani. Ne yapacaksın, ne edecektin? Atlayacaktın oğlum Kayra'ya. Üçüncü koşuda Ebişim geldi. Ya burada Uçan Ferit beklentinin çok altında kaldı. Bence bir yarış sonra bir takı değişikliği yine yaparlar. Sanırsam ya kulaklığı çıkarmaları olumlu yaramadı. Ya da komple takıları da sökebilirler. Maiden kalmaz ama bu at. Günün dördüncü koşusu Küçük Cevher inandığım gibi yarış kazandı. Zaten burada da önermiştim. Beşinci koşu Foça Storm zor bir koşuydu. Pavlichenko önermiştim ama virajın orada bir anda durdu ama düşündüğümü yaptı yani. Altıncı koşu zaten ikinci altılımın açıkçası 4 atta patladığı bir yarış oldu. Zaten çoğunlukla burada kaybetti. Pride of the Sea günün ciddi sürprizine imza attı. Doğan Han, Muhlif Baba zaten Güven Kız geldi. Kendi nazarımda son ayak, son 3 koşu üçlü ganyan yakaladık. Grupta bulanlar da vardı. Güzel bahisler bizi gün genelinde mutlu etti. Kombine bahisler de çıktı zaten. Genel olarak güzel bir gün geçirdik. Eğer Pride of the Sea gelmeseydi, yani orada bizim yazdığımız atlardan biri gelseydi gene o ölüsü 25-30 alırdık diye düşünüyorum. Şimdi geldik bugünkü Elazığ'a. Ben sizlere birinci altılı ganyan genelinde tuttuğum isimleri sırasıyla önereceğim. Kombine bahislerde de değerlendirebilirsiniz. Onun yanında gün içerisinde İstanbul'la alakalı birleştirmelerim de olacak. Kendi grubumuzda da önereceğiz. Elazığ'da güzel oranlarla yakalayacağımı düşündüğüm atlar var. Özellikle ikinci altılı ganyanda güzel bir adayım var. Grubuma katılmak, daha doğrusu grubumuza katılmak isteyen aşağıdaki irtibat numaramdan benimle iletişime geçebilirler. Şimdi günün birinci koşusunda burada bir 10 numaralı Yeleli Kız var. Yani 5 kul var. Startla birlikte ben bu taydan ön tarafa hamle bekliyorum. Şimdi bu at iki yarış İstanbul'da koştu. Son koşusunu İstanbul'da yani virajın oralarda bir anda böyle bir saptı. Yarışa kendini vermedi. Elazığ'a geldi.
Yani atlara bakıyorum, hiçbir atın elle tutulur bir yarışı yok. Ya burada mutlaka 10 numaralı Yelele Kız olsun. Risk almak isteyenler 10 numaralı Yelele Kız'la da başlayabilirler. Günün ikinci koşusu Yamaklara ait bir yarış. Ya ben burada 4 numaralı Megavela'yı önereceğim. Yani Megavela'ya mutlaka çarpı atın. En azından İzzettin Gürek'e de yani bu aprantiler içerisinde bence bir tık daha iyi. En azından Doğu'yu da tanıyan bir apranti arkadaşımız. İdmandaki genel görüntüsünü de ben çok beğendim. Ama zor koşu. Aprantilere mahsus olduğu için zor koşu. Buraya at yazın ama 4 numaralı Megavela mutlaka oyunlarınızda olsun. Şimdi günün 3. koşusunda 1 numaralı Aşan Gold yarın için, daha doğrusu bugün oldu. Bugün genelinde böyle %40 AGF'leri rahatlıkla görecektir ama 1 numaralı Aşan Gold genelde önünde kalan ata geçiliyor. Önünde kalacak at kim? Eğer geçilirse onu bulmak lazım burada. Ben o adaylardan birinin 6 numaralı Kadıköy Güzel olduğunu düşünüyorum. Bu at aslında koşacaktı ayın ikisinde ama start yerinde yarıştan çıkardılar. Biraz titizlik yapmıştı o gün için. Ben Kadıköy Güzeli'nin bir de bu ekipte kazanan bir ekip ki zaten bu Kadıköy Güzeli Kahraman Ekürüsü'nden çıkma bir tay. İdman pisti genel görüntüsünde gayet beğendim. Kadıköy Güzeli eğer Aşan Gold'u tek atmıyorsanız mutlaka oyunlarınızda olsun ki 3 numaralı Çevik Prenses'le de zaten ekürüler. Günün 4. koşusu yarış sürate biner ise şimdi şöyle söyleyeyim. Burada Süper Bella öne net bir şekilde liderlik hamlesi yapacaktır. Beyaz bayrak ayna yarışı izletebilir bize ama yani muhtemelen burada herkes Süper Bella'yı zaten yazacaktır diye düşünüyorum. Benim takibimde olan ama bir türlü kazandıramadığım bir at var burada. O isim 7 numaralı King Dallas. At yazıyorsanız 7 numaralı King Dallas'a mutlaka çarpı atın. Geçen hafta yaşından büyük isimlerle bence çok ezilmedi. Kaptan Marshall kazandı. Çatalkaya ikinci oldu. Kendi de üçüncülükle yetinmişti. En azından yukarıdaki rakiplerine göre ciddi bir kilo avantajı var. Muhammed Baran Çakmak üstesinden gelebilirse King Dallas burada kazanırsa açıkçası ben çok fazla şaşırmam. King Dallas burada mutlaka oyunlarınızda olsun. Günün 5. koşusunda 1 numaralı Aslan Hatip gerçeği var. 60 kilo ama yani son iki yarışı biri Adana'daydı. Şartlı 4 yarışta Beşir Çavuş arkası ikincilik elde etti. Döndü. Son koşusunda da Ankara'da ki bence en az bir kısa vade adayı olduğunu düşünüyorum. 1 numaralı Adana Bey'ine geçilmişti. Yani hiç ezilmedi. Güzel bir yarış koştu. İkincilikle yetindi ama bu atları normal şartlarda geçmesi gerekiyor Aslan Hatip'in. Yani ben normalde Taylar özelinde yani mesela 60 kiloya çıkan bir tayı kolay kolay tek atmayı tercih etmiyorum ama yani bu rakipler çok uygun yani Aslan Hatip'e. Muhtemelen gün içerisinde 50-60 AGF'leri görecektir. Hak ediyor mu? Kesinlikle hak ediyor. Ya burada bir numaralı Aslan Hatip diyeceğim. Ama işte olur ya, o Ankara seyahatinden gitti geldi etkilenir. 60 kilodan etkilenirse burası çok karışır. Yani altılıyı çok farklı noktalara açıkçası götürür. Onu da belirteyim. Tercihi ben genel olarak size bırakıyorum. Şimdi günün 6. koşusunda jokeyine dönen 6 numaralı Elit Tay mutlaka olsun. Son koşusu beklenileni vermedi ama ben Hasan Altundağ'la daha uyumlu olduklarını düşünüyorum Elit Tay'ın. Ki idman pisti genel görüntüsünde gayet beğendim. Muhtemelen Dumrul ve Remili Kız öne hamle yapacaklardır. Hangisi liderliği alır derseniz bence Dumrul alacaktır. Biraz daha ısrarcı davranacaktır. Ben Elit Tay'ın da böyle çok gerilerde kalmayacağını düşünüyorum. 6 numaralı Elit Tay mutlaka oyunlarınızda olsun. Birinci altılı ganyan genelinde benim söyleyeceğim isimler bu şekilde olacak. Genel olarak her iki altılı ganyana da detaylı yorumlarım kendi WhatsApp grubumda gün içerisinde paylaşacağım. Videolarım da olacak. Kombine bahislerimiz de olacak ki İstanbul'la alakalı güzel atlar İstanbul'da da var. Güzel çarpıştırmalar yapılacak. Saat kaçtaymış İstanbul birinci koşu? 14, yani saat 1'de kombine bahislerimizi erkenden yol alıp alacağız. Bu şekilde bilgilendirmiş olayım. Herkese yarın için oyunlarında bol şanslar diliyorum.